Arkadaşlar selam. Bugün troll yapıyoruz, Valorant'tayız. Phoenix aldım insanları yakmak için.
Dikkat!
Düşman görüldü.
Seni bir yakmam yok mu?
Ya aferin geri zekalı.
<laughs> Ananı satıyor.
Önüme at, tamam mı yanıcı? Önüme at.
<laughs> Oğlum çok iyi. Evet dur. Şimdi kimi yakalım? Şimdi seni yakalım.
Hop yukarı. Hop. Sen nereye?
Olsun, güzel bir başlangıç yaptık. Jet kanka sen ne öldün be. Jet'i tekrar yakmam yok mu? Arkadan geliyor Jet.
Çekilin yolumdan.
Kör etmem yok mu?
Etkisiz.
Şu an kimse yok. Ya ben bunu demeyeceğim işte bak. Bunu dedikten sonra geliyor.
Bir düşman kaldı.
Dikkat!
Ya abicim. Senin troll olman lazım ya. Senin yanman lazım. Arkadaş adam hariç herkes yanıyor. Ölecek ama.
Düşman görüldü. Şansın yok.
Phoenix beni biraz daha blokla kardeşim.
Kalan son oyun.
Sana çok pis gireceğim, haberin olsun.
Dikkat dikkat.
Biraz daha çalışırım bloklamaya.
Tamam, kapat çeneni mal evladı.
Biraz daha bloklamaya çalışırım.
Kapat çeneni.
Reportu ananın amına yedin mi de böyle konuşursun.
<laughs>
Taraf değiştiriliyor.
Bizi durdurursa
Tamam.
Ayıp oluyor bak. Ayıp oluyor.
Evet.
Ben küfür ediyor muyum?
Lan eğlence modu oynuyoruz. İbnelik yapma da oyununu oyna.
İşte kardeşim eğleniyoruz.
Bulaşma bize, küfür yeme ne bir şey demiyoruz sana.
Bak. Bak eğleniyoruz.
Ben eğlenmiyorum. Ben eğlenmiyorsam kimse eğlenemez mal evladı. Kapat şimdi çeneni.
Dikkat!
O zaman sen yanmaya devam et. <laughs> Burada adam vardı sanki.
Yük kalmadı.
Bala patlamadıysa bir şey demiyorum bak. O adam ikili bala aldı. Şaka ya. Sova. Sova'yla gitmemiz lazım. Çünkü Sova'yı yakacağız.
Evimize giremeyecekler.
On ne?
Dikkat!
Ya
<laughs>
Phoenix sen nerenin malısın be oğlum ya.
Kanka ben bir yere malı değilim. Öyle oynuyorum yani. Adı üstünde eğlence modundayız yani.
Ya Phoenix aptalın oğlu niye beni yakıyorsun?
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyun.
Beyler bak ayıp oluyor. Neyse dur şunları ben bir daha bir yakayım da.
Hazır. Dikkat!
Çekilin yolumdan.
Lan oğlum niye kimse yok? Dur dur. Şu Sova'yı bir daha bir yakalım da. Gel gel Sova.
Buldum. Hop yukarı.
Lan oradan nasıl geçmiyorsun?
Of rezillik.
Kanka burada ben varken kill alabileceğini sanıyor musun?
Son 30 saniye.
Bak adamlar B kuracak ya.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı.
Pardon bro. Dikkat!
Oh. Tüh beyler öldüm ya.
Saldıranlar kazandı.
Çok kötü oldu bak. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Video atmamış olmayayım diye kısa bir video çektim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.